Hepinize merhaba tekrardan. Ee, bu soruya göre çözmeye çalışacağım bugün bu videoda. Öncelikle burada bir e, kuvvetli asit, kuvvetli baz ile N H dört C L verilmiş. N H dört C L şudur. N H dört C L N H üç ile pardon, N H üç ile evet H C L'nin birleşimi. H C L kuvvetli asit, N H üç ise zayıf baz. Bu yüzden bu asidik tuzdur arkadaşlar. Sonrasında devam edelim. İyonlarını ayrıştıralım. Sodyum hidroksiti sodyum ve hidroksit iyonlarını ayrıştıracağız. Ayrıştırdık. N H dört C L'yi de N H dört ile C L eksi iyonlarını ayrıştırabilirsiniz. Burada iyonlar birleştiği zaman iyonlar birleştiği zaman N A C L tuzu çıkacaktır. Bir de C L tuzuyla N H dört O H birleşimi olacaktır. Biz bunu farklı bir yerde yazalım N H dört O H'ı. Yani N H dört artı O H eksi eşittir N H üç artı H iki O. Hı. Sonrasında bunu da ters çevirme çevirelim. Daha kolay olsun. Bundan asit baz denklemi çıkartacağız. Baz işte denge derişimini çıkartacağız. Buradan N H üç artı H iki O eşittir N H dört artı artı O H eksi. Şimdi burada derişimler değişecek. Derişimler önemli bizim için hesaplamak için. elli mililitre elli mililitre ikisi de aynı çözeltiye sahip. Otomatikman bunlar yarıya inecektir. Yani bu değişmeyeceği için elli mililitreden yüz mililitreye geçeceği için bu derişimler sıfır nokta sıfır yirmi beş olacaktır. Ya da başka bir tabirle sıfır binde yirmi beş olarak da söyleyebilirsiniz. Şimdi biz burada N H üçe eğer siz yani oluşmuş sıfır nokta sıfır yirmi beş derseniz işiniz daha da kolaylaşır başlangıç değeri olarak. Sonrasında kullanıldığını söyleyelim. Mesela x kadar kullanılsın. Bu da işte x kadar konulsun. X kadar konulsun. Sonrasında denklemi hemen yazabiliriz. X kare eksi sıfır nokta sıfır yirmi beş eksi x eşit bir nokta sekiz çarpı on üzeri eksi beş. Buradan sonrasında hesap makinesine ihtiyaç duyacaksınız. Fakat burada hesap makinesini kullanmak da nasıl kullanılacağını kullanmak da önemli. Nasıl kullanacağız arkadaşlar? Şöyle. Şimdi burada verilmiş. Şimdi sıfır nokta sıfır yirmi beş ile çarpacağız burada x ile. Ama x o kadar küçük bir değer olacak ki ihmal edeceğiz bunu. Yani ihmal diyelim buraya. Şöyle kullanacaksınız arkadaşlar. bir nokta sekiz çarpı, ben de çok iyi kullandığımı söyleyemem fakat beş çarpı sıfır nokta sıfır yirmi beş da virgül kullanılıyor. Böyle bir sayı çıktı. Bu x karedir. X karenin değeri. Sonra bunun karesini alacaksınız. E, karekökünü alacaksınız pardon. Böyle bir sayı çıkacak. Korkmayın, bu sayı yani sizin için korkutucu olabilir. Fakat bu x değerine eşit. Sonrasında bunun logaritmasını alacaksınız. Çünkü pH eksi logaritma. Bunun logaritmasını aldığınız zaman, yani şöyle söyleyeyim. Mesela şuraya yazayım. Log x eksi üç virgül on yedi yazmış burada. Şimdi eksi üç virgül on yedi bu ne demek? Eksi P O H'tır. Yani ne kadar O H olduğunu gösteren. Buradan da yani eksi O H'tır. Eksi O H, P O H. P O H da buradan üç nokta on yedi çıkıyor. pH kaçtı peki? pH neydi? pH artı P O H'ın on dört olduğunu biliyorsunuz. Buradan pH da yaklaşık on nokta seksen üç gibi değere çıkar. on nokta sekiz de diyebilirsiniz. on nokta seksen üç bulunur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.